Allah Teala bayram-ı şerifi, bayramlarımızı mübarek eylesin. Ümmetin, mazlumların, muzdariplerin güldüğü, tebessüm ettiği bayramlara bizi Allah Teala tez zamanda ulaştırsın. Kudüs'ün bayram ettiği, Aksa'nın bayram ettiği, Doğu Türkistan'ın, Arakan'ın, bütün mazlumların hürriyetine kavuştuğu günlere Allah Azze ve Celle bizleri ulaştırsın kardeşlerim. Bayramla alakalı Müslümanın vazifeleri neler? Neler yapmamız lazım? Birkaç maddede size onu hulasa edeyim kardeşlerim. Hadis-i şeriflerden, Kur'an-ı Kerim'den anladığımı size aktarmaya çalışayım. Çok uzun olmayacak. Birkaç maddede özetleyeyim. Ama sizler de o not alın, bunları yapmaya çalışalım. Bayram bizim için bayram olsun. Hani Ramazan-ı Şerif'le alakalı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem evveluhu rahmetun ve evsaduhu mağfirah ve ahiruhu itkun minen nar. Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu da cehennem azabından kurtuluş. Eğer bunlar olursa, yani Allah Teala'nın rahmetine oruçla, teravihle nail oluyoruz. Sonra rahmet mağfirete dönüşüyor. Allah Teala rahmet edince affediyor bizi. Affedince cehennemin azabından kurtarıyor. Peki bütün bunların neticesinde bayram oluyor. Cehennemden kurtuluşumuz, onun beraati, onu almak, ona nail olmak, onu kutlayacak, onu idrak edeceğiz kardeşlerim. Peki bunu bütün kareleriyle, bütün çerçevesiyle anlayabilmek, hayatımıza taşımak için ne yapmalıyız? Birinci olarak istiğfar edeceğiz kardeşlerim. Neden istiğfar edeceğiz? Oruçlarımızda hatalar oldu. Oruçlarımızda kusurlar var. Ebu Hureyre radıyallahu anh buyuruyor ki, birisi gıybet ediyorsa gıybet orucu yaralar. Peki elbiseyi düşünün. Elbiseye jilet vursalar, yaralasalar, parçalansa ne yapıyorsunuz? Yamayla dikiyorsunuz. Yamayla o yarıkları kapatıyorsunuz. İstiğfar da eğer gıybetimiz var, dedikodumuz var, gözler harama baktı, orucumuz yaralandıysa istiğfar cümleleriyle orucumuzun eksiğini, kusurunu gideriyoruz. Şimdi otuz gün geride kaldı. otuz gün namaz kıldınız. otuz gün oruç tuttuk kardeşlerim. otuz gün Allah Azze ve Celle ellerimizi kaldırdık. Ramazan-ı Şerif'in bereketi ya Rabbi dedik. O halde şimdi neler yapalım kardeşlerim?
O orucun kabul olması için bir cehdimiz olacak. Selefi Salihin altı ay dua ediyormuş. Ya Rabbi bizi Ramazan-ı Şerif'e ulaştır diye. Ramazan-ı Şerif'ten sonra da altı ay dua ediyorlar. Ya Rabbi Ramazan-ı Şerif'te tuttuğumuz orucu kusursuz kabul eyle diye. Kardeşlerim, bazı alimler diyorlar ki nasıl namazda kusurumuz olduğunda sehiv secdesi yapıyoruz, onunla namazdaki kusuru gideriyoruz. İstiğfar ediyoruz Ramazan-ı Şerif'in sonunda, bayram sabahında o istiğfarla orucumuzun kusurunu gideriyoruz. Bazıları da diyorlar ki fıtır sadakası veriyoruz. Yani bayram namazından önce fıtır sadakasını veriyoruz kardeşlerim. Fıtır sadakası bir anlamda sehiv secdesi hükmünde diyen alimler var. Onunla orucumuzda hatalar, eksikler, kusurlar varsa onları gideriyoruz. Ömer bin Abdülaziz rahmetullahi aleyh devlet başkanı iken valilerine mektup gönderiyor. Diyor ki bütün Müslümanlara bayram sabahında istiğfarı, sadakayı, sadakayı fıtrı anlatın. Bununla oruçlarındaki kusurları, hataları gidersinler. Allah Azze ve Celle iltica etsinler. Bu istiğfarla, sadakayla, fıtır sadakasıyla orucum parçalandıysa ikmal eyle ya Rabbi diye dua etsinler. Yine Ömer bin Abdülaziz rahmetullahi aleyh Hazreti Adem Aleyhisselam'ın şu duasıyla yalvaralım Allah Azze ve Celle orucumuzdaki kusurları gidersin. Neydi Hazreti Adem'in duası? Rabbena Rabbena zalemna enfusena ve illem tağfir lena ve terhamna lenekunenne minel hasirin. Ya Rab, biz kendimize, nefsimize zulmettik. Ve illem tağfir lena, eğer bizi affetmezsen, ve terhamna, bize rahmet etmezsen, orucumuzdaki, namazlarımızdaki hataları gidermezsen ya Rabbi, lenekunenne minel hasirin, biz kaybedenlerden oluruz. Biz oruç tuttuğunu zanneden ama mahşere gidince bir şey bulamayan kullardan oluruz. Kardeşlerim, onun için istiğfar ediyoruz. Sadakayı fıtır verirken buna niyet edin. Verdiyseniz yine niyetiniz bu olsun. Eksikleri, kusurları gidermek. İkinci olarak kardeşlerim, ne yapalım bayramda? Hediyeler verelim, çocuklara ikram edelim.
Bir lirada olur, şeker de olur, çikolata da olur. Artık yukarıya doğru siz çıkın. Yani öyle çocuk var ki haftada bir o kadar para görüyorsa onun için beş lira büyük bir para olacak. Hep aynı yere vermeyin. Hep evinize vermeyin. Mahalleden gördükleriniz, namazı kılıp eve giderken gördüğünüz çocuklar varsa hazırlıklı gidin, dönerken verin, giderken verin. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem evinden çıkar, musallaya gider. Musallada bayram namazını kıldırır. Giderken ayrı bir sokaktan gider, dönerken farklı bir sokaktan döner. Ne kadar çocuk varsa onlara selam verir, başlarını okşar, sallallahu aleyhi ve sellem onları sevindirirdi. Hani Cafer radıyallahu anh şehit olunca Efendimiz aleyhisselam Hazreti Cafer'in evine gitmiş, eşi Esma'ya çocukları sormuş. Esma radıyallahu anha radıyallahu anh çocukları getirince Efendimiz aleyhisselam onları kucaklamış, lisanı haliyle bundan sonra ben babanız olsam beni baba olarak kabul eder misiniz demişti. Ümmetin yetimlerini. Babası gariban, fakir olduğundan dolayı bayram günü çocuklarını sevindirmekten aciz olan babalar, onların çocuklarını sevindirmek ama göstererek değil, böyle karşılığını sadece Allah Azze ve Celle'den bekleyerek hediyeler vermek, ikramla bulunmak. Çok olan çok verir, az olan küçük hediyeler verir ama o küçüklerin ahirette ecri sevabı büyük olacak kardeşlerim. Üçüncü olarak muhabbet halkaları kuruyoruz. Muhabbet halkaları. Şöyle demiyorsun. Bu adam bayram bayram nereden yoluma çıktı demeyeceksin. Yönünü çevirmeyeceksin. Seni terbiye eden Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki: La yahillu li muslimin en yehcura ahahu fevka selâsi leyalin. Müslüman birisine, benim ümmet kadroma ait olan birisine bir Müslüman kardeşini görünce yüzünü başka yöne çevirmesi helal olmaz. Üç günden fazla konuşmaması bana ait olan birine helal olmaz. Kardeşlerim, Namaz kılmayı bize öğreten Allah Resulü değil mi? İmanı bize telkin eden sallallahu aleyhi ve sellem değil mi? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu noktada sana emri var, sana talimatı var. Helal olmaz buyuruyor. Kim önce selam verir, kim nefsini çiğnerse o daha büyük mükafat alacak. Şöyle deme nefsine. Bak ben ona dönüyorum, o yönünü başka cihete çeviriyor. Onun nefsi şöyle kabarıyor. Ben neden böyle yapacak? Deme kardeşim. Sen ecirleri alıyorsun. Kıyamet günü hepimiz bu sevaba muhtaç değil miyiz? Onun için bu cihadımız, onun için bu cehdimiz yok mu? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, bırakın küskünlükleri, bırakın dargınlıkları, muhabbet halkaları kurun. Ey Müslümanlar, birbirinize sırtlarınızı dönmeyin. La tebâgadu ve la tehasedu ve la tedâberu ve kûnû ibâdallâhi ihvâna. Birbirinize buğz etmeyin, haset etmeyin, ve la tedâberu, sırtlarınızı dönmeyin. Her şeye rağmen Müslümanlar, müminler kardeş olun. Kim bu noktada adım atarsa, konuşmayan kişiye gider selam verirse, o adam yönünü başka yöne çevirse bile sen ecri, sen sevabı aldın. Bunun için dünyada değil miyiz zaten kardeşlerim? Dördüncü olarak sıla-i rahim yapıyoruz. Namazı kıldınız mı bayram namazını? Mezarlara uğrayın kardeşlerim. Ölüler, onların ruhları mezarların çevresindedir. Bazı alimlere göre mübarek günlerde ruhlar da oralarda olur. İz bin Abdüsselam sürekli mezarların etrafında onların ruhları olur. Gidin onlara Esselamu aleyküm ya dara kavmin mu'minin ve inna inşaallahu bikum lahikun. Ey müminler diyarında olanlar, müminler diyarı, onun sakinleri, Allah'ın selamı üzerinize olsun. Deyin onlara böyle selam verin buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Kendisi de böyle yapardı. Eğer onların ruhları orada olmasaydı Efendimiz onlara Esselamu aleykum diye, Allah'ın selamı sizin üzerinize olsun diye onlara selam vermezdi. Esselamu aleyhim derdi. Onların üzerine olsun. Ama öyle demiyor. Esselamu aleykum buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Sıla-i Rahim ölülerle böyle. Peki dirilerle arıyorsunuz, selam veriyorsunuz. Tabi uzatmayın. Yani birisi çok meşgulse Ona dua edin, mesaj gönderin. Eğer meşguliyeti fazla değilse o zaman arayabilirsiniz. Hastaysa, çok rahatsız değilse, çok da yoğun değilse, aramak hastalığını daha da ilerletmiyorsa, deva oluyorsa hastaları arıyorsunuz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sıla-i rahmi anlatıyor. O arşa asılı durur, der ki sıla-i rahim, men vasaleni vasalehullah ve men kat'ani kat'ahullah. Kim sıla-i rahme vefa gösterirse, Ya Rab ona rahmet eyle, ona bereket ihsan eyle, onun gönlüne inşirah ver diye sıla-i rahim dua edermiş. Kim de sıla-i rahmi keserse, o kesti ben de keserim, o konuşmuyor ben de konuşmuyorum derse, o zaman da sıla-i rahim beddua eder buyuruyor aleyhissalatü vesselam. Der ki وَمَنْ قَطْعَنِي قَطْعَهُ اللّٰهِ. Kim sıla-i rahmi terk ediyorsa Allah Teala onun kalbine huzur, sekinet, rahmet, bereket vermesin diye beddua eder. Hani konuşmayınca yakınınla küs olunca hep daralıyor kalbin ya, işte o sıla-i rahmin bedduasıdır kardeşlerim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyuruyor. Peki beşinci vazifemiz ne? Çok önemli bir vazife kardeşlerim. Nedir o vazife? Ramazan boyu oruç tuttuk. Peki ne dedik? Orucu tutuyorum, akşam oluyor. Sonra diyorum ki elhamdülillah bugün de günah işlemedim. Bugün de dedikodu yapmadım. Ya Rabbi beni muhafaza eyledin. Böyle bayrama kadar geldik. Şimdi ne diyeceğiz? Ya Rabbi Ramazan-ı Şerif'i hayatımın bütün günlerine taşımaya dair sana söz veriyorum. Nasıl Ramazan-ı Şerif'te oruç tuttum ama gıybete karşı, dedikoduya karşı, rüşvete karşı, yalana karşı da oruç tuttum. Bundan sonra da tutacağım ya Rabbi diyorsak Allah Teala orucumuzu kabul eder diyor ulema kardeşlerim. Yok eğer adam şöyle diyorsa, hadi Ramazan ben bunları yapmayayım, Ramazan'da kahveye gitmeyeyim, Ramazan'da oyun oynamayayım, Ramazan'da zar atmayayım, Ramazan'dan sonra yine gideriz oralara, yine kafelerde, yine eğlence merkezlerinde eski dünyaya döneriz derse, Allah Teala böyle bir kulun ibadetini kabul etmez kardeşlerim.
Tevbede asıl olan nedir? Kararlılıktır. Bir daha dönmemek üzere günaha veda etmektir. Günahı terk etmektir. O halde sakın ha bayramdan sonra Ramazan-ı Şerif'te terk ettiğimiz hatalara, yanlışlara dönmeyelim. Ramazan bizim için bir milat. Ramazan bizim için bir yeniden doğuş oldu. O doğuşu hayatımızın bütün günlerine taşımaya dair iradeyi şimdi bayram sabahında tahkim eder, güçlendirirsek Allah Teala inşallah Ramazan-ı Şerif'teki tutmuş olduğumuz oruçları kabul buyuracak kardeşlerim. Ulemamız kitaplarda bu Lataif'ten, Lataiful Marif'ten naklettim size. Oradan diğer kitaplardan hulasa ederek arz etmeye çalıştım. Cenab-ı Hak bu vazifeleri en kamil şekilde eda etmeyi bizlere nasip eylesin. Bayram-ı şerifleriniz mübarek olsun kardeşlerim.